Nişanlısına göz koyacağını bilmezdim. Ben şimdi ne yapacağım emmi? Nasıl çıkacağım insan içine? Kodoş demeyecekler mi bana? Benimle dalga geçmeyecekler mi emmi?
Dur bakalım evladım. Hemen karartmayalım yüreğimizi. Daha ortada fol yok, yumurta yok. Ben dayının kızı alacağına inanmıyorum.
Daha ne olacak be emmi? Daha ne olacak? Sen inan diye istersen bir de dayımdan gebe kalsın kız ha.
Abi. Abi.
Efendim?
Neriman'la Zekai bu akşam bizi büyük kulübe davet ediyorlar.
İyi, gideriz. Hem bu vesileyle Güllü'yle de tanışmış olurlar.
Güllü de mi gelecek?
Elbette. Gelirsin değil mi Güllü?
Şey ben...
Hayır, gelemezsin.
Niçin gelemez?
Çünkü... Çünkü... Üzerine giyecek bir elbisesi bile yok.
Canım mesele elbise olsun. Gider alırız. Hadi hazırlan Güllü. Alışverişe çıkıyoruz.
Esat ama.
Esah'tan.
Bütün bunlar ne demek oluyor abi?
Ne olmuş?
Ne mi olmuş? Kızın çiftlikte kalmasına izin verdiğin yetmezmiş gibi bir de masamıza oturttun. Bu da yetmezmiş gibi eşe dosta tanıştırmaktan bahsediyorsun. Senin derdin bizi cümle aleme rezil etmek mi?
Alemin ne düşündüğü benim umurumda değil hemşire. Bir daha benimle böyle konuşursan kalbini kırarım.
Gidiyor muyuz beyim? Sen çiftlikte kal Ahmet. Biz gideriz. Hadi geç Güllü. Kolay gelsin.
Sağ olasın bey.
Boyun devrilir inşallah. Pis soyka. O beye de yazıklar olsun. Ben onun içine aslan gibi erimi feda ettim de.
Bacım bu kız beye papaz büyüsü yapmış besbelli.
Papaz büyüsü mü?
He ya, papaz büyüsü. Görmüyor musun? Bir gecede beyin aklını alıverdi.
Ben de ayırma büyüsü yaptırırım o zaman.
Ayırma büyüsü mü? Kime?
Kime mi? Ben biliyorum kime yaptıracağım.
Evet, hadi sen gir başla alışverişe. Ben şurada bir arkadaşın yazıhanesine uğrayacağım. Beş dakika sonra buradayım.
Bunları bu ortalıktan kaldırın demiştim size. Dikkat edin biraz yavrucuğum. Ne var kızım? Ne istiyorsun?
Ee, elbiselere baktım da.
Elbise alacaksın ha? Buradaki elbiseler sana uymaz.
Niçin uymazmış?
Uymaz dedim ya, anla işte. Hadi, hadi kızım.
Anlamadım. Suç mu?
Aa, uzattın ama biz senin gibilere elbise satmıyoruz. Hadi kızım dışarı.
İyi ama ben şeyle geldim.
Hadi kızım, hadi, hadi.
Ne oldu? Kıyafetleri beğenmedin mi yoksa?
İçeride bir teyze var. Kovdu beni.
Kovdu mu? Gel benimle.
Oo, Monsieur Muzaffer, hoş geldiniz.
Hoş bulduk madam. Comment allez-vous?
Je vais bien, merci. E, bakıyorum Fransızca ilerlettiniz ha?
Nerede efendim? Sizden öğrendiğimiz birkaç kelimecik işte, hepsi o kadar.
Ha, je vous en prie.
Ah, sanırım bir yanlış anlaşılma olmuş. Güllü Hanım benimle birlikte.
Öyle mi? Ee, kusura bakmayın. Ben zannetmiştim ki...
Zannettiğiniz gibi değil. Bundan sonra önemli bir müşteriniz olacak.
Yani hemşireniz Halide Hanım gibi öyle mi?
Öyle.
Ah, Güllü Hanım akrabanız oluyor.
Ah, evet, sayılır. Bu akşam için abiye kıyafet lazım. Ayrıca ayakkabı, çanta, takı filan.
Oh, hallederiz monsieur, hallederiz.
Güzel. Ben şimdi fabrikaya gidiyorum. Mağaza senin. İstediğini seç, beğen, al. Akşam dönüşte alırım seni, tamam? Faturayı fabrikaya gönderirsiniz madam.
Siz hiç merak etmeyiniz monsieur.
Au revoir madam.
Au revoir. Kızlar, hadi bakalım. Gel bakalım yavrucuğum. Şimdi sen bakıyorsun, ne beğeniyorsun, hiç çekinmeden söylüyorsun, tamam? D'accord, voilà.
Selamun aleyküm hoca efendi.
Aleykümselam bacım.
Hocam beni tanıdınız mı? Muzaffer Bey'in çiftliğinden Gülizar. Hani Behiye Hanım'ın mevlidi için çiftliğe geldiydiniz.
Ha evet tanıdım. Buyurun hayrola inşallah.
Şey... Hocam, bizim bir hanım arkadaşın...